Gibi başladık. Yukarıya attık. dörde dört ilmeğimizin iki tarafını kapattık. Sonra alttan çapraz geldim, çıktım. Altını da kapatıyorum. Aynı noktadan çıkıyorum. Çift tarafı kapalı çalışıyoruz. Yukarıya çıktım. Sola geldim. Üstünü kapattım. Aşağı indim. Altını kapattım. Aynı noktadan çıktım. Şimdi bu antikamız bitti. Yenisine başlıyorum. Tekrar yukarı çıktım.
Zor kesiliyor ince ondan sonra.
Sağa geldim.
Ben de
Arkadaşlar video çekiyoruz. Aşağı indim.
Şimdi saracağım.
Kapattım.
Geçen hafta onları kestim.
Yukarı. Tekrar yenisine başladım. Üstü kapattım.
Bitti bayağı.
Çapraz çıktım. Aşağı indim. Şimdi bitti antika. Yenisine geçiyorum. Yukarı çıktım. Sağa gittim. İçinden tekrarlıyor musun ne yapacağımı?
Evet hocam.
Çapraz çıktım. Aşağıyı kapattım. Aynı noktadan çıktım. Son bir tane daha yapıyorum. Bak bitti antikam. Yenisine başlıyorum. Yukarı çıktım. Sola gittim. Geri geldim. Alttan çaprazdan çıktım. Geriye gittim. Aynı noktadan çıktım. Bitti. Şimdi yenisi. Yenisine sen başla.